Gece Kuşağı severlere hoş geldiniz. Ben Zeynep.
Ben de Asel.
Rear Window'un ardından bugün 1954'ten 2021'e ışınlanıyoruz ve yine pencere önlerine gidiyoruz. Zaten bu Covid dönemi evde durmaya çok alıştık. Hepimiz birer evden çıkamayan insanlara döndüğümüz için bu filmlerdeki izlediğimiz karakterlerle empati daha fazla yapabiliyoruz. The Woman in the Window, Penceredeki Kadın filmini konuşacağız. Burada Amy Adams, Gary Oldman gibi başarılı bir oyuncu kadrosuna sahip film. Agorafobi, birazdan bunlara daha detaylı bir şekilde Asel değinecek. Çocuk psikoloğunun karşı komşularını gözetlerken bir cinayete şahit olduğunu düşünmesi sonrası gelişen olayları konu alıyor. Aslında The Woman in the Window, yani Penceredeki Kadın, aynı isimde 2018'de yayınlanan bir roman. Bu romanı Amerikan psikolojik gerilim filmine uyarlıyorlar. Her bölümde olduğu gibi bu bölümde de birçok spoiler barındıracağız. Zaten bizim yayınlarımızı aslında filmi izledikten sonra dinlerseniz, hatta bizimle sosyal medyadan falan da iletişime geçebilirsiniz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi öğrenmek çok isteriz. O yüzden yeniden spoiler uyarısı yapayım.
Filmin genel akışında bence böyle bir Gone Girl, Trendeki Kız, Fractured gibi filmlerle böyle benzer bir akış hissettim ben izlerken. Ama hem izleyici yorumlarından hem de kendi yorumum olarak farklı bir argüman koymak yerine biraz tekrar niteliğinde gitmiş hikayesi. Yani şaşırtmak istemiş ama tam o gerilim yeterince verilmemiş. Mesela Rear Window'la karşılaştıracağız diğer bölümde. Onda da
Ya evet, çok gizem, o gizem unsuru o kadar yok gibi değil mi? Böyle akıyor gidiyor ama hani ben böyle daha nefes nefese, hani Don't Breathe, ne bileyim Get Out falan gibi heyecanlı heyecanlı Rear Window'da yaşadığım gerilim düzeyini açıkçası hissetmek istedim filme başlarken. Hatta filmin ilk açıklamasını okuduğumuzda Asel sana hemen şey demiştim ya, ya hikaye Rear Window'a benziyor ama bu hikaye daha psikolojik değil mi?
Aynen.
Hani tabii ki şeyde de psikolojik, sosyolojik unsurlar vardı Rear Window'da da ama bence tabii ki bir sonraki bölümümüzde daha çok değineceğiz ama şu an izlediğimiz film Penceredeki Kadın psikolojik ögeleri daha çok barındırıyormuş gibi geldi bana. Hani gerilim, gizemden ziyade psikoloji odaklı bir ilerleyiş vardı.
Hı. Evet, zaten baş karakter agorafobi hastası. O yüzden hani bu agorafobiden biraz bahsetmek istiyorum. Agorafobinin temel problematiğine değinecek olursak çok kısaca, terk edilmesi ya da kaçılması zor ya da utanç verici olabilecek bir yer ya da bir durumda kapana kısılmış hissetmek. Genellikle panik ataklarla birlikte seyreden bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Hastalığın temelinde korkudan korkmak dediğimiz sistem yatıyor ki sosyal hayatı ve günlük hayatı bir hayli etkileyen bir anksiyete bozukluğu bu. Filmde Anna'nın agorafobisinin şiddetinin hissedildiği bazı sahneler var. Özellikle Halloween sahnesi. Bu sahnede kameraman Anna'nın arkasına konumlanarak seyirciyle Anna'yı özdeşleştiriyor aslında bir yandan ki o gerilimi, o hastalığın nasıl bir hastalık olduğunu da aslında hissedebiliyoruz. Sahneyi biraz anlatayım. Ama Halloween akşamı kadının korku rüyası gerçek oluyor ve o insanları uzak tutmak isterken insanlar evi adeta taciz ediyorlar. Agorafobik birinin yaşayacağı en kötü deneyimlerden birisidir aslında bu. Kendi deyimiyle güvenli bulduğu bir mekandayken bir saldırı gerçekleşiyor evine. Bu yumurta sahnesini psikanalitik olarak yatırım ve karşı yatırım güçleri olarak iki taraflı değerlendirebiliriz. Anna'nın yüzleşmekten kaçtığı travmatik bir olayı biliyoruz. Bu filmin sonlarına doğru çözülen bir olay. Yani çocuğunu ve kocasını trafik kazasında kaybediyor. Travmanın beraberinde getirdiği istenmeyen bir takım duygu ve düşüncelerden söz edebiliriz. Bunlar yatırım güçleri olarak değerlendirilir ve Anna tarafından da bastırmaya uğratılarak Anna'nın benliğini savunmaya çalıştığını söyleyebiliriz bu noktada. Bu da Anna'nın kendini savunmaya çalışması da karşı yatırım güçleri olarak değerlendirilir. Yani dışarıdan Anna'nın kapısına yumurta atan çocuklar yatırım güçlerine gönderme yapıyor. İçeride kapıyı sıkı sıkı tutan Anna ise karşı yatırım güçlerine gönderme yapıyor diyebiliriz. İki tarafın arasındaki kapı ise bastırma duvarı olarak anlamını kazanıyor filmde. Şimdi Ethan'dan biraz bahsedebiliriz. Çünkü Ethan babasını aldatan, annesiyle özdeşleştirdiği kadınları öldüren ve onlar ölürken izlemekten haz alan bir seri katil. Burada saldırgan nitelikli, dikizlemeci, voyeuristik dürtülerden söz etmek gerekiyor. Ama öncelikle bir üst ben patolojisinden bahsedeceğiz. Bunun için ödipal dönemin problematiklerini ayrıntılı olarak incelemek gerekir diye düşünüyorum. 3-6 yaşı kapsayan ödipal dönemde erkek çocuk babasının onu hadım edeceğine dair bilinç dışı kaygılar üretir. Ensest arzulardan söz ediyoruz bu dönemde. Yani yasak elma. Filmde de iki sahnesinde gerçek olarak elma var sahnelerde. Bir Halloween'da kapıya koymak için, diğeri de laptop ekranında gözüküyor. Bunların da yasak elmaya bir gönderme olduğu düşünülebilir. Yasak ilişkinin olduğu her yerde de hadım edilme kaygısı vardır. Yasak koyan bir baba vardır. Ethan'ı doğrudan yasak koyan babayla, yani kendisini hadım etmesinden kaygı duyduğu babasıyla özdeşleşme içerisinde olan bir karakter olarak analiz edebiliriz bu noktada. Ethan'ın gerçek babası hakkında bildiklerimiz şunlar: sert, sinirli, kontrolcü ve güven sorunları yaşayan bir adam olması. Bu noktada beni doğrudan ödipal üçgene götüren bir sahne vardı. Sahnede Ethan, Anna ve Ethan'ın babası var. Ethan, Anna ile yakın bir ilişki içerisindeyken babası gelip Ethan'a sert bir tokat atıyor ve aslında onu Ethan'ın fantezisinde hadım ediyor diye düşünebiliriz. Sonrasında babası Anna'ya dönüp aralarındaki yaş farkını ima ederek aslında bir ensest ilişkiye de gönderme yapıyor bu sahnede. Burada tam bir yasak koyan baba var ve fallik çocuk ve onun annesini görebiliriz. Yani bir ödipal üçgeni görebiliriz bu sahnede direkt olarak.
Bu hiç dikkatimi çekmemişti.
Filmin
Yani sen söyleyene kadar şimdi mesela daha anlamlı geliyor bazı şeyler. Ama izlerken çok algılayamamıştım.
Ben de üç kere izlediğim için sonrasında üçüncüde anladım.
<laughs>
Filmin son sahnelerinde ise Anna kaçıyor, Ethan yakalamaya çalışıyor sahneleri var çatıda geçen. The Shining'in son sahnelerini hatırladım burada. Özellikle labirentte Jack'in baltayla Johnny'yi aradığı sahneleri anımsatıyor. Verdiği his aynı en azından. The Shining'de de ödipal döneme ve hadım eden baba figürüne gönderme yapan bir sahneydi bu. Penceredeki kadında da bu şekilde bir gönderme yapıyor olabilir. O çatıdaki işte bıçakla çatışma yaşamaları, birbirlerine saldırmaları.
Zaten film birçok filme gönderme yapan, sanki birçok filmin uyarlanması gibi olan ama aslında farklı bir hikayeye sahip olan film gibi. Hani mesela Alfred Hitchcock hayranı olarak sadece penceredeki kadını Rear Window'la benzetmekle kalmıyorum. Aslında Vertigo'ya da benziyor. Hani sanki böyle bir parça Vertigo'dan, bir parça Rear Window'dan alınmış ama yeni bir hikaye, bambaşka bir hikayeyle sunulmuş gibi bir his bırakıyor bende. Birçok filme gönderme veya birçok filme referans veriyormuş gibi zaten. Tam veriyor diyemiyorum. Çünkü farklı bir hikaye izliyoruz. Aynı temaları.
Aslında ilk filmin açılışında direkt Rear Window'un bir fotoğraf olarak görüntüsü var. Televizyonda kadın onu izliyor, biliyor musun?
Evet. Ya aslında bilerek hani zaten hani tüm detaylar sinemada her şey öyledir ya, bir şey bir yerde varsa mutlaka bir anlamı vardır. Belki de yönetmen de senarist de kitabı çünkü uyarlıyorlar. Okudukları zaman bu filmleri hatırladılar ve onlara tatlı göndermeler yapmak istediler. Böyle hissetmiş olabilirler ve bunu yansıtmış olabilirler ki keza yansıttılar da izlerken. Birçok sahnede işte aklınıza aa ya Vertigo hemen bir anda geliyor veya Rear Window demin sen verdiğin örnekteki gibi Shining. Çok filmi hissedebiliyorsun.
Ayrıca Ethan'la ilgili son olarak Primal Scene'den, yani ilksel sahnenin etkisinden söz etmek istiyorum.
Peki bu ne demek? Yani biraz açıklarsan.
İlksel sahne çocuğun zihni tarafından anlamlandırılan ve üretilen anne babasının cinsel temaslarına ya gerçek anlamda tanıklık ederek ya da bir fantezi unsuru olarak tasarladığı şiddet sahnesi olarak tanımlanır. Primal Scene neden önemli? Çünkü Ethan sadece saldırgan dürtülerine yönelttiği kadınları öldürmüyor. Ayrıca onlar ölürken izlemekten zevk aldığını da söylüyor. İşte tam burada saldırgan nitelikli dikizlemeci dürtülerden söz etmek gerekiyor. Bunu da zaten diğer kaydımızda da daha çok bahsedeceğiz. Rear Window'la ortak noktası olarak görüldüğü için. Aynı zamanda şöyle bir şey daha var. Bu psikanalitik literatürde Madonna fahişe kompleksi olarak geçmekte. Şefkat dolu bir anne, sadakatsiz, hatta deyim yerindeyse fahişe ruhlu bir kadına dönüşmesi sonucu bu anne öldürülür ve sadakatsiz anneden intikam alınmış olur. Ve bu süreç doğrudan Primal Scene'e gönderme yapıyor. Seri katillerin cinayetlerinde de bu kompleksin etkisinden sıkça söz edilir. Ethan'da da bu şekilde bir Madonna fahişe kompleksinden ve Primal Sin'in etkisinden söz edebiliriz bu karakter için.
Filmde özellikle dikkat çeken şeylerden biri de evin merdivenleri değil miydi? Hikayenin çoğunlukla bu evin farklı katlarında geçtiğini izleyebiliyoruz. Merdivenlerin psikanalizde topografik kuramıyla anlamlandırmaya çalışsan, mesela Hitchcock'un Psycho filminde bunun çok güzel bir örneği vardı. Alt ben, üst ben ve ben. Bunu nasıl açıklardın Asel?
Freud'un topografik kuramına göre bu katları şöyle değerlendirebiliriz. Giriş katının mekansal özelliklerini ben olarak, yani diğer adıyla ego olarak değerlendirebiliriz. Filmde Anna'nın günlük hayatını geçirdiği ve kendi kimliğini tam olarak yansıtabildiği mekan burası. Üst katı üst ben, yani süperego olarak değerlendirebiliriz. Filmde Anna ve Ethan'ın yüzleştiği sahneler evin üst katında geçiyor. Anna'nın onu eleştiren bir üslupla, ona saldıran, suçluluk duygularını ortaya çıkartan ve saldırgan bir vicdan tasviri olan Ethan karakteriyle yüzleştiği yer evin üst katıdır. Zaten Anna kocasını da aldattığı için bu tarz suçluluk duygularıyla baş etmek zorunda kalıyor. Bodrum katı ise alt benlik, yani id olarak anlamını kazanıyor. Filmde burası Anna'nın kiracısı David'in yaşadığı yer. Hatta belki şöyle bir şey soru işareti bırakıyorum. Anna için kapıdan dışarısı da bilinç dışının devamı olarak düşünülebilir mi bilmiyorum. O yüzden hatta oraya çıkması, dışarıya çıkması imkansız. Çıkmayı denediğinde de şemsiyeyle çıkıyor. Etrafı göremiyor ve araba çarpıyor zaten.
Evet.
Alt benlik derken şunu kastediyoruz. Saldırgan ve cinsel dürtülerin sürekli doyumunu hedefleyen bir yapıdan bahsediyoruz. Haz ilkesinin etkisinde psişenin gerilimini azaltmayı hedefler. David'in de bu noktada hem cinsel hem saldırgan dürtüleri yansıtan bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Burada ana ismi bana şeyi hatırlattı. Hani aldatan kadın Anna ya. Anna Karenina romanını hatırlattı. Orada da Anna Karenina aslında aldatıyordu. Tabii çok böyle bir hikaye benzerliği yok. Sadece isimden ufak bir çağrışım yapmıştı.
Olabilir. Anna Karenina'yı okumadım ama zaten o kadar çok gönderme yapmışlar ki dediğin gibi.
<laughs> Her yerden bir şey çıkartabiliriz.
Tam, aynen. Diğer bölüm Arka Pencere ve Penceredeki Kadın filmlerini karşılaştırdığımız bir bölüm olacak. Bir dahaki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.